Her kapıdan olduğu gibi bu kapıdan da beraber geçiyoruz. Hep beraberiz, birlikteyiz ve beraber geçeceğiz. iki bin yirmi bir başından beri gözden geçiriyoruz aslında. Neleri? Hayallerimizi, değerlerimizi, önceliklerimizi, hakikatimizi, gerçek kimliklerimizi, gerçek benliklerimizi, bitirdiklerimizi, tamamladıklarımızı, ifade edemediklerimizi, tamamlamak istediklerimizi, ifade etmek istediklerimizi, karanlığımızı, gölge yanlarımızı, gücümüzü, gerçek gücümüzü nereden elde ettiğimizi, iktidar ve ben merkezcilikle bütünlük ve birlik arasındaki dengemizi. Ve ben de aylardır kullanabildiğim tüm sosyal medya mecralarından bunları dile getiriyorum. Hatırlatmak isterim ki bilgi uygulandığında faydalı, uygulanmadığında zihinsel bir faaliyet. Yani boş boş bir enerji kaybı. Yine bunun üzerine podcastlerimiz mevcut. Bulabilirsiniz Mo Talks üzerinden. Yılın başından beri, yani bu süreçte boş beleş davrananlar, şuursuzca her kişiye ve ortama uyum sağlamaya çalışanlar, sanrı ve illüzyonlarına kananlar, manipülasyon yapanlar, manipülasyonlara yenik düşenler, kendi öz saygı ve değerlerini dış referanslarda, yani dışarıdan aldıkları iltifat, ilgi, kabullenişte bulunanlar dağıldı, dağılmaya da devam edecek. Daha önce de belirttiğim gibi uyarılarımı tüm platformlardan yapmıştım zaten. Şimdi dostlar, devir sınırlarını koruyan, haddini bilen, kararlı, istikrarlı, niyetinde net, sorumlu ve anlamlı adımlar atan, kendisi için anlamlı bir amaca tutkuyla bağlı olan, anı kavrayanların devri. Evrenin tüm desteği insan gibi insan olma, kendin gibi kendin olma cesareti ve gücü için tam şimdi, tam burada. Bunun üzerine gelecekteki kendin aslında bir yerlerde hoplatıyor. Tüm ihtişamı ve parlaklığıyla seni bekliyor. Yapmanız gereken tek şey, İnsanoğlunun yapması gereken tek şey, gelecekteki kendisiyle buluşmak. Buluşun onunla. Bağınızı güçlendirin. Gelecekteki sen, şimdi buradaki sana tüm desteğini sunuyor. Doğruyu görmen, doğru seçimleri yapabilmen için tam yanı başında. Duy onu, bağını güçlendir, bağını kuvvetlendir onunla. Ve bu fırsatı değerlendir.
Ve şimdi burada gelecekteki kendinle bağını kuvvetlendirebilmek için yeteneklerini tanı, yeteneklerini gör, yeteneklerini parlat, yeteneklerini geliştir, kendine yatırım yap, kendini geliştir. Ve buradaki enerjinin, desteğinin fırsatını kullan. Enerjiler hem ileriye hem de yukarıya doğru yöneldi. İleriye doğru yükseliyoruz. Algılarını temizleyerek anı kavrayanlar, o hoplatan gelecekteki kendisiyle muhteşem bir hayat yaratacak. Hem geleceğimiz hem de sizler için oldukça heyecanlıyım.